Merhaba arkadaşlar, ben İlter Mete Özkan. Hepiniz Angry Birds Space'in 5. bölümüne hoş geldiniz. Evet, en son 21. Seviyeden başlayıp 25. seviyede bitirdim. Bugün Pig Bang'i komple tamamlayacağım. Hazırsanız başlıyorum. Evet. Şurada tıkandım. Ama sorunu da hallettim. Ve 3 yıldız almayı da başardım. Evet. Yüksek bir puan almaya çalışıyorum da. Evet. 3 seviye kaldı ve toplamda 66 yıldızım var. Ve bu seviyeyi de tamamladım. Bundan da 2 yıldız aldım. Evet, gördüğünüz gibi bu seviyeyi de tamamladım. Hem de 3 yıldız olarak. Evet, şimdi boss seviyesine geldim.
Evet, gördüğünüz gibi bu seviyeyi de tamamladım. Ama bir yıldız aldım. Evet, onu gemisini devirdim. Ama kaçış düğmesine bastı. Kaçış kapsülüyle de portalden geçti. Ama biz hala pes etmedik ve şu anda onun peşindeyiz. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir dahaki bölümümüzde bakın. Cold Cold'a geçeceğim. Allah. Artık bastım. Orada kuşlar buraya geldi. Ice Bird onları durdurayım derken Kral Domuz onu hakladı. Evet. Hazır gelmişken de göstereyim. Evet. Bir dahaki bölümümüzde birinci seviyeden başlayıp 8. seviyede bitireceğim yine. Evet, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın, kendinize dikkat edin. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda Balot 43 SV Games ve Buğra Pro Player adlı kanallara da abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda Anakin Skywalker Videos, Darth Vader, Lego Star Wars Skins ve Spider-Man Saga adlı o 4 kanalına da abone olursanız sevinirim. Videoma like atmayı, yani beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda yorum yapmayı da unutmayın. Evet, bir dahaki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.